Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Samet Özdemir. Size bugün açıklama videosu çekeceğim. Neden çekmeye ihtiyacı duydunuz de, uydun, duydun derseniz, ee, şu nedenden dolayı abone sayı ve izlenme oranlarım çok düşük olduğu için bir açıklama videosu çekme iste-, isteği geldi içime arkadaşlar. Şimdi size ne, ne diyebilirim, ne demeyebilirim. Ee, kanalımı büyütmek için sizin yardımlarınıza ihtiyacım var. Ama şu ara, şu anda, e, göremiyorum yani sizin açık, e, yardımlarınızı göremiyorum. Neden göremediğimi öğrenmek için bir açıklama videosu çekmek zorunda kaldım. Daha doğrusu duyuru bir videosu olacak bu video. Sizlerle birlikte duyuru bir videosu olacak. Arkadaşlar, e, abone sayımız on iki. E, görüntülemelerimiz otuzu geçmiyor. E, bunun nedenini öğrenmek istiyorum. Sizden, sizden öğrenmek istiyorum. Hani ailem olduğunuz için beni bir kardeşiniz olarak, bir abiniz olarak görmüyor musunuz? Ailenizden bir üye olarak görmüyor musunuz? Yani ne, nasıl ola-, oluyor yani olacak bu iş? Nasıl büyüyeceğiz? Nasıl ben size içerik atmaya, daha çok içerik atmaya gayret göstereceğim. Ama aynı gayreti de sizden bekliyorum arkadaşlar. Neden göstermiyorsunuz aynı, e, özveriyi, aynı isteği, aynı şeyi? Abone olmak çok zor bir şey değil. Abone olmak, abone tuşuna basacaksınız. Bana bir destek olacaksınız. Her bir abone olmanız benim için daha çok, e, beni şevklendirir, sevindirir, mutlu eder. Yani daha çok size video atma isteği duyar. Bazen günde iki tane video atabilirim. Bazen iki günde bir atabilirim. Bazen, ee, nasıl diyeyim size, her gün düzenli olarak atabilirim. Ama bunu atabilmem için sizin de bana destek olmanız, abone olmanız, yorum yapmanız, beğenmeniz gerekiyor. Bunu yaparsanız beni sevindirirsiniz. Bu bir sonraki bugün içinde bir tane daha video atacağım arkadaşlar. Bu fragman videosu gibi gö-, e, de olarak da görebilirsiniz. E, efsane bir video. Öğleden sonra gelecek saat dört gibi ya da üç gibi video gelecek. O zaman da izlemenizi bekliyorum yani. Abone olmanızı, beğenmenizi, yorum yapmanızı bekliyorum. Sizin de yorumlarınız, beğenmeniz beni a-, sevindirecek yani. Üstüne bastıra bastıra dememin sebebi kimsenin bana destek olmaması. Yani on iki kişi ne demek yani? Bu zamana kadar on iki kişi ne demek? on iki kişi demek Yani bu kadar videoyu boş yere atmam demektir yani. Aynı problem kardeşimde de var. Yani İbrahim Aysan. E, kanalın ismiyle Game Master bin dokuz yüz üç. O kanalda da aynı. Bir beş gün abone, izlenme sayısı düşük. O da uya-, o şeylerden yan, yani yakınıyor. Hani o abone olmayan kişiler arkadaşlardan, ailemizden, üyemizden onda o da ya-, yakınıyor. Hani o kadar diyor video çekiyorum abi. Ee, benim de kanalımda izlenme olmuyor diyor. Abone olan olmuyor diyor. O kadar emek harcıyoruz diyor. Ee, aynı şeyde şekilde ben de e, fazlasıyla emek harcıyorum. Video çekmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince, elimde olan imkanlarla. Ama e, pek e, abone olan kişiyi göremiyorum. Niye göremiyorum bunu anlamadım ben. Hani ben hani diğer arkadaş YouTuber'lar gibi, YouTube'da video çekenler gibi e, sizden katıl butonu da eklemiyorum. E, zaten ekleyemem. Sizin desteğiniz yok. En azından sizlerle canlı canlı buluşabilmek için bin abone olmamız gerekiyormuş. bin abone. Bir, bin abone. bin abone olursak sizlerle birlikte YouTube'dan canlı yayın açmayı düşünüyorum ama açamıyorum. Neden açamıyorum? bin abone olmadığı için. En azından bin kişi abone olursa, kanalıma destek olursa en azından derim ki aa, ben izleyicilerimden birebir videolarım dışında birebir canlı canlı video canlı yayın yapabileceğim. Niye canlı yayın yapamıyorum? Sizlerle buluşamıyorum. Derim ki ee, size yine YouTube'dan e, duyururum ya da Instagram sayfamı takip etmek isterseniz Samet diye Samet yazarsanız yine çıkar arkadaşlar. Facebook sayfam Samet Özdemir. Facebook'tan da beni takip ederseniz oradan da öğrenebilirsiniz. Facebook'tan da arada şey yapacağım. Nedir buna? Ee, videoları hakkında bilgi vereceğim orada da. Video hakkında hani size e, şu gün video çekeceğim diyeceğim. Şu saatte video çekeceğim diyeceğim. Hani abone olursanız kaçırmazsınız böyle şeyleri yani. Böyle bu, bu takım içerikleri, bilgileri, yani her şeyi kaçırmazsınız. Yani ben de daha çok bu videomda ee, köyünden, köyünden de girebiliriz. Savaş da yapabiliriz. Yani bir günlük savaş da yapabiliriz sizinle beraber. Ama yapmayabiliriz de. Çünkü geleceğini zannetmiyorum. Çünkü Supercell'i oyununu tanıtıyorum ama Supercell'in aynı desteğini göremiyorum. Şimdi bir bakım yapıldı. Oyuna bir bakım yapıldı. Siz de görmüşsünüzdür. Oyunu oynayanlar, takip edenler illaki bilir oyunda bakım olduğunu. Dün bir bakım yaptılar. Ganimet gelmiyor zaten. Bakımdan sonra ganimet gelmiyor bir süre. Ondan sonra amacıma e, bir süre sonra geliyor.
Şaka gibi yani arkadaşlar, şaka gibi. Oyunu güzelleştireceklerine tam tersine oyunu mörflüyorlar. Bu oyuna, oyuna bir şey geliyor yani. Mesela şu anda elektrik kullandığım askerler, elektro askerleri mesela o kadar e, etkili asker olmuyor. Neden olmuyor? Etkisini düşürdüler çünkü. Eskiden çok etkili olan bir elektro ejder şu anda vasat duruma düştü yani. Ee, aynı zamanda ejder de bir zamanlar çok etkili olma etkili bir askerdi. Bir e, arkadaşlar etkili askerdi. Onu da, onu da gücünü düşürdüler. Elektro askeri, elektro ejderi çıkartmak için. Acaba yeni bir e, birlik mi gelecek? Onu da bilmiyorum. Yani yeni bir asker mi gelecek? Güçlü bir asker mi gelecek? E, Belediye on dört güncellemesinde. Bu arada Belediye on dört güncellemesi hakkında bilgileri almak istiyorsanız kanalıma beklerim. Abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olursanız içeriklerimi bir de e, çanı açarsanız, beni bildirimleri açarsanız yani beni sevindirirsiniz. Herkese şimdiden iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda, bugünkü videomuzda görüşürüz. Herkese iyi seyirler, iyi günler. Bay bay.